Our Moon Pie.
3 numara, son 6 yarışındaki performansı oldukça dikkat çekici. İstikrarlı bir şekilde iyi dereceler elde etti ve bu formunu sürdürebilir.
Barrel Thief.
4 numara, son yarışlarında kendini gösterdi ve güçlü bir performans sergiledi. Bu yarışta da iyi bir sonuç alabilir.
Stormman.
3 numara, son yarışlarında oldukça iyi sonuçlar elde etti. Handikapı da oldukça iyi. Bu yarışta güçlü bir performans sergilemesi bekleniyor.
Autodial.
1 numara, son 6 yarışında sürekli zirveye oynadı. Düzenli olarak iyi dereceler elde eden bir yarışçı. Bu sefer de iddialı.
Lemon Meringue.
4 numara, son yarışlarında etkileyici dereceler elde eden bu at, güçlü bir performans ile dikkat çekiyor. Pist tecrübesi ve antrenörü ile birlikte kazanmaya yakın görünüyor.
Wicked Prince.
1 numara, geçmişteki dereceleri ile istikrarlı bir performans sergileyen bu at, en son yarışında da üst sıralarda yer aldı. Şansını artıran faktörlerden biri de jokeyinin deneyimi. Tom, S.G.I.R.L. 1 numara, bu at son 6 yarışında iyi bir performans sergiledi. İstikrarlı bir şekilde iyi dereceler elde etti. Pistin durumu ve atın handikap puanı ile şansını artırabilir. Sorcerer, S.G.I.R.L. 5 numara, son yarışlarında dikkat çekici bir performans gösterdi. Hızlı çıkış yapma yeteneği ve jokeyinin tecrübesi ile daha üst sıraları hedefleyebilir.
Magic Castle.
1 numara, bu at, son yarışlarında güçlü performans sergiledi ve formda olduğu görülüyor. Piste uyum sağlaması olumlu bir faktör.
He's All Ears.
4 numara, son derece tutarlı bir performans sergileyen bu at, son 6 yarışında iyi dereceler elde etti. Favoriler arasında yer alıyor.
Mr. Wayside.
3 numara, özellikle son yarışında gösterdiği performansla dikkat çekiyor. Hızlı bir çıkış yapması durumunda yarışın en üstünde yer alabilir. Chaperita, 4 numara, bu at son 6 yarışında gösterdiği performansla dikkat çekiyor. Hızlı çıkışı ve sonlardaki güçlü mücadelesi sayesinde bu yarışı kazanma potansiyeli oldukça yüksek. Mameşavna Hot Flash, 3 numara, son dönem performansı istikrarlı. Özellikle son yarışında aldığı sonuçlar, bu yarışta iyi bir sonuç elde etme potansiyelini göstermekte.
Race Day Rabal.
3 numara, son yarışlardaki performansı oldukça etkileyici ve trompet durumu onu öne çıkarıyor. Hızlı tırmanışları dikkat çekiyor.
Leading the Cause.
5 numara, son 4 yarışında sürekli üst sıralarda yer aldı ve bu yarış için gerekli hızı yakalamış durumda.
United Patriot.
2 numara, zaman zaman beklenmedik performanslar sergilemesi onu dikkat çekici kılıyor. Tecrübesi ile yarışın içinde kalabilir. Megatap, 1 numara, geçmişte elde ettiği derecelerle dikkat çekiyor. Eğer formunu bulabilirse yarışta sürpriz yapabilir.
Grey Lightning.
1 numara, son 6 yarışında üst sıralarda yer almış ve yarıştaki rekabeti göz önüne alındığında iyi bir performans sergileyebilir.
Take Me Serious.
3 numara, son yarışlarında tutarlı bir form göstererek dikkate değer bir performansa imza atmış.
Chicks Night Out.
1 numara, bu at, son yarışındaki 5 derecesi ile dikkate değerdir. Güçlü bir baba ve deneyimli bir jokeye sahip. Bu da ona avantaj sağlayabilir.
Gettin' Out of Here.
3 numara, bu at son 6 yarışında istikrarsız bir performans sergilemiş olsa da, klas ve speed gibi özellikleri onu öne çıkarabilir.
Mi Sonrisa.
5 numara, daha büyük yaşına ve deneyimine rağmen, son yarışlarda gösterdiği performans ile dikkat çekti. Hızlı bir başlangıç yapabilirse, yarışın favorisidir.